Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir filmi konuşacağız. Size desem ki gerçek aşk ölüyü bile diriltir. Bana ne derdiniz? Ya abi bırak şimdi, bunu mu konuşacağız? Bugün konuşacağımız filmin temel konusu bu. Yani bir zombi aşk filmi konuşacağız. Ki herkes benim ne kadar zombi filmi sevdiğimi bilir. Yani tamam, bilim kurgu da seviyorum ama en temelde çocukluktan beri hep zombi filmleri falan filan izlemişimdir. Şimdi ilk duyduğumda ben de dedim ki lan zombi aşk filmi mi olur yani? Zombi dediğin alır adamı yer, işte koştururlar bir şeyler falan yaparlar. Ama zombi aşk filmi olmaz. Yani öyle saçma sapan film olmaz. İlk duyduğumda ben de bu tepkileri verdim ama filmin fragmanını izledikten sonra, filmin kendisini de izledikten sonra beğendim. O yüzden de sizle paylaşmak istedim. Şimdi konuşacağımız filmin temel konusu zombi aşk olduğu için hani önce bir kişileri tanıyalım. Kimler var? Yani başrollerinde zaten X-Men'den tanıdığımız Nicholas Hoult var. Ben çok beğendiğim bir karakter. Çok sevdiğim de bir karakter. O yüzden hani oyuncu seçimleri, kas seçimleri falan filan bu filmde o kadar çok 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 şey değil. Hani çok kötü bir kas seçimi olmuş ya da çok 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 iyi bir kas seçimi olmuş değil. Zaten Nicholas Hoult başrollerinde oynuyor. Güzel bir kas seçimi olmuş o. Onun dışında da çok çok bakmaya gerek bir şey yok çünkü film tamamı onun üzerinden yürüyor. O zaman Sıcak Kalpler filmine hoş geldiniz. O zaman hemen kısaca konusundan başlayayım. Nedeni bilinmiyor, nasıl olduğu bilinmeden bir salgın oluşuyor ve herkes, insanlar zombilere dönüşüyor. Zombiler de kemiklere dönüşüyor yani katman katman. Normal insanlar var, zombiler var. Zombilerin de ileri seviyesi böyle kemikler var. Nasıl olduğu bilinmiyor tabii. Bu virüsün nasıl ortaya çıktığı bilinmiyor. Yayılmış, insanlar artık kendi yerlerindeler. Zombiler bir yerdeler, kemikler başka bir yerdeler. Ama birbirleriyle sürekli bir çatışma halindeler. Julie adında güzel bir kızımız var. Bu kızımız yeni eğitimini tamamlamış, asker olmuş, şey olmuş de. Merkeze gidiyorlar ekip arkadaşlarıyla beraber. Orada hem zombi avlayacaklar hem işte ortalıklarda bir şeyler var mı, işte teknik malzemedir, işte yiyecektir falandır vesaire. Onları aramaya çıkıyorlar. Aynı zamanda bizim işte bu zombi kardeşimiz kankalarıyla birlikte karnı acıkmış, onlar da merkeze gitmiş. Bir taraf yemeğini ararken diğer tarafta onları yemek için arıyor. Yani baktığınız zaman tamam zombi filmi, işte buraya kadar bir zombi filmi. Zaten filmin başlangıcında çok bir hani action'lı bir şey yok. Zombi filmi gibi başlıyor. Oraya kadar bir sıkıntımız yok. Ta ki işte bu kardeşimiz R gerçek aşkı olan Julie'yi görene kadar. R'nin daha önceki hayatıyla ilgili hiçbir bilgisi yok. Kimmiş, neymiş, neler yapmış hiçbir şey hatırlamıyor. Çünkü o bir zombi, ölü. Yani hiçbir şey hatırlamıyor. Ama sadece diğer zombilerden biraz daha farklı. Kendi kendine düşünebiliyor. Böyle arada böyle yapıp açım açım diyebiliyor. Yani çok da az da olsa konuşabiliyor. Kendi aralarında böyle bir şeyler yapıyorlar. Kankası var M. Beraber takılıyorlar falan. Arada yemeğe falan beraber gidiyorlar.
My best friend. We even have almost conversations sometimes.
O gün de beraber kankalarıyla birlikte yemek aramaya çıkıyorlar ve Julie'lerle karşılaşıyorlar. Bunlar saldırıyorlar falan. R, Julie'nin sevgilisi, gerçek canı aşkı bir tanesini yiyor. O arada Julie'yi görüyor ve aşık oluyor. Film bundan sonra başlıyor. R, Julie'ye aşık olduktan sonra tamamen değişiyor. Zaten onu o an oradan kurtarıyor ve birkaç gün beraber geçiriyorlar falan. Böyle garip bir olay oluyor orada ama güzel zaman geçiriyorlar. Aynı zamanda hani tamam zombi filmi ama bir gençlik filmi edası da var. O yüzden güzel olmuş. Müzikler, işte ışıklandırmalar, geçişler. Özellikle ara geçiş sahnelerini ben çok beğendim. Hani böyle çok kasmadan, hissettirmeden ara geçiş sahneleri var. Ben o yüzden çok beğendim. Tabii şimdi bu R değişmeye başlayınca Julie sayesinde beraber güzel de vakit geçiriyorlar. Diğer zombi kankaları da buna uymaya başlıyor. Bir anda tam Julie'yi yiyeceklerken onlar da değişmeye başlıyor. İşte onlar da gerçek aşklarını, onların aşklarını falan görüyor. Tabii Julie bu ara aşık değil. Tabii bizim çocuk aşık. Yani tamamıyla karşılıksız aşk mevzusu. Birkaç gün sonra işte beraber zaman geçirdikten sonra Julie evine gidiyor. Yoldayken, Julie'yi evine bırakırken, yoldayken işte o ara itiraf ediyor. Ben diyor senin işte eski sevgilini yedim falan. O da diyor ki ben zaten hissediyordum bir şeyler vardı, anlayacaktım ben falan filan deyip bunlar bir ters düşüyorlar ve zombi aşk acısı çekmeye başlıyor. Kardeşim zombi ama yapacak bir şey yok. Tüm zombiler değişmeye başlıyor. Bu değişimi de göstermek istiyorlar. Hani insanlara biz bak değişiyoruz, biz artık düşünüyoruz, uyuyabiliyoruz, bir şeyler yapabiliyoruz demeye başlıyorlar. Tabii bu kemikler için geçerli değil. Kemikler artık uçmuş. Yani onlar hayat vay 2 vay var onlar. Onlara geçeceğim şimdi onları. Onlar sadece yiyeyim, içeyim, milleti böyle kopartayım falan derdindeler. Yani şimdi bir zombi aşk filmi ne kadar iyi olabilir dediğinizi böyle duyar gibiyim. İlk ben de aynı tepki verdim. Hani dediğim gibi zombi filmi sevdiğim için ben de bir lan bir zombi filmi ne kadar iyi olabilir ki falan dedim. Ama izledikten sonra fikrim tamamıyla değişti. O yüzden sizle paylaşmak istedim. Güzel bir film. Kesinlikle öneriyorum. Yani bir bakın. Güzel zaman geçirebilirsiniz. Yani tam bir gençlik edası içerisinde. Ha bu arada esas kızımın babası da general, yani bu zombileri avlayan tayfanın başında. Yani hani böyle aşk acısı, aşk şeysi falan filan da var filmde. Yani öyle bir çekişme falan da var. Güzel zaman geçen filmin başı ile sonu nasıl geliyor, nasıl bitiyor anlamıyorsunuz. Hikaye güzel. Hani mantığa oturtturulmamış ama güzel böyle hikaye akıyor gidiyor. Hani sizi sıkmıyor izlerken. Ben izlerken sıkılmadım. Dedim ki müzikler çok iyiydi. Gerçekten güzel müzikler vardı. Ara geçiş sahnelerini harika. Ben bayıldım. Hiç hissetmiyorsunuz ara geçiş sahnelerini zaten. Işıklandırma çok güzel. Benim için hep filmlerde çok önemli. Böyle karanlık filmleri ben sevmiyorum. İzlemekte çok böyle daraltıyor, bunalıyorum ben. Ama ara geçiş sahneleri de çok iyiydi. Çok beğendim. Filme tam puan verdim ya ben. Gerçekten güzeldi. Ben çok eğlenerek izledim. Çok bazı sahnelerde güldüm falan böyle zombilerde. Çünkü insanlaşmaya çalışıyorlar. Onlar da konuşmaya başlıyor. Böyle bir ara ara konuşuyorlar, bir şeyler yapıyorlar. O yüzden ben de beğendim yani. Güzel zombi filmiydi. Yani, ya zombi filmi de denmek şimdi garip kaçıyor yani. Tam zombi filmi değil ama zombi filmi yani. Adamlar zombi sonuç olarak yani. Adam zombi ben yiyor yani. İlk film başlarında falan filan. Ama güzel. Bence Sıcak Kalpler filmi güzel film. Bir bakın.
Kanalıma abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın. Artık burada sadece ve sadece dizi ve filmleri paylaşacağım. Oyun kanallarımızı da ayırdık bu arada. Open Gates TV olarak oyun kanalımızı ayırdık. Oyunlar orada. Artık sadece dizi film yorumları burada olacak. Kısa bir parantez açacak olursam da şöyle söyleyeyim. Artık haftada en az 2 video atmayı planlıyorum. İnşallah istediğim gibi olur. Türk dizilerine de başlamayı planlıyorum. Türk dizilerinde haftalık yorumlarını yapmak istiyorum. Onun dışında dizi ve filmleri yavaş yavaş başladık artık. Akacağız diyebilirim. Kanalıma abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bye bye.